Evet arkadaşlar, ben dört sıra düz ördüm. Şimdi şu örneği kuruyoruz. üç tane beyaz yapıyoruz. bir, iki, üç. Şimdi başka ipimizi alıyoruz. Burayı böyle bağlayayım, çıkmasın. Bir tane siyah, üç tane beyaz. Arkadaşlar ben şöyle yapıyorum, arkada çok boşluk olmasın diye. Siyah şöyle yaptıktan sonra, pardon, şöyle siyah şöyle yaptıktan sonra beyazı böyle yapıp şu arada siyah kaybediyorum. Ondan sonra bir siyah, üç beyaz, üç beyaz. Siyah şöyle içinde gezdirmeye çalışıyorum. Arkada çok boşluk olmasın diye. Şöyle bakın. Kısa kısa kesikler olsun diye. bir, iki, üçüncü beyazı yaparken şöyle yapıp böyle geçiriyorum arkadaşlar. Sonra siyah yapıyoruz. bir, iki, üç, siyah. iki, üç.
üç beyaz, bir siyah. Bu şekilde sıramızı tamamlıyoruz. Evet. İlk sıramızı bitirdim. Şimdi ikinci sıramızdayız. Bir siyah, üç beyaz yapmıştık. Şimdi üç siyah, bir beyaz yapıyoruz. Bu sefer tersini. Şurada bizim ayracımız. bir, iki, üç siyah. Pardon. Şöyle dört siyah olmuş. üç siyah, bir beyaz. üç siyah, bir beyaz yapacağız arkadaşlar. Ee, başlangıç ilmeğini böyle alıyoruz. Deminki yaptığım yanlış oldu. <clears throat> Şimdi şu siyah yanları da siyah olacak. Bu o zaman beyaz oluyor. Beyaz, bir beyaz, ikinci siyah, üçüncü siyah. Şimdi bir tane beyaz, bir siyah, ikinci siyah, şöyle üçüncü siyah, bir beyaz, üç siyah. Böyle bakın. üç siyah, bir beyaz, üç siyah, bir beyaz, üç siyah. Yani buradaki gibi. Bu şekilde bu sırayı böyle tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, bu sıra üç siyah, bir beyazdı. Bu şekilde bitirdim. Sıra sonuna geldim. Şimdi arkadaşlar bu sırayı sadece siyah örüyoruz. Bir sıra halinde siyah örüyoruz.
Bu şekilde bir sıra siyah örüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra siyah düz gittim. Bir sıra düz gittikten sonra bir sıra siyah daha gidiyoruz. Bir sırada, yani toplamda iki sıra gitmiş olacağız. Evet arkadaşlar, iki sıra düz siyah ördük. Şimdi şu beyazları yapacağız. Nereye yapıyoruz? Şunun hemen hizasına. Başlangıç noktasından şimdi iki tane siyah yapıyorum. İki tane siyah, tam bunun üstüne gelecek şekilde bir tane beyaz. Ama sadece bu başlangıç noktasında iki siyah. Normalde aslında üç siyah, bir beyaz olacak yine. Evet, şuradan beyazımızı alalım. Şimdi siyahımızı alıyoruz. üç siyah. Tam bunun hizasına gelecek şekilde buraya da beyaz yapacağız. Şuradaki ipi içinden gezdireyim. Şöyle. Evet. bir, iki, üçüncü siyahımızı yaparken beyaz ipi böyle içinden geçirip arka taraf daha düzgün oluyor. bir, iki, şöyle üstünden geçiriyoruz. Şimdi bir tane beyaz. Böyle arkadaşlar. Şunları yapıyoruz yani. Burada üç turuncu, bir beyaz. Burada da üç siyah, bir beyaz şeklinde devam ediyoruz. Bu sıra böyle gidiyor arkadaşlar. Evet, başlangıç noktasına geldik. Burada iki siyah yapmıştık. Sonra da bir siyah yaptık. üç tane olmuş oluyor yani. Şimdi arkadaşlar bu yaptığımız beyazların iki yanlarına birer beyaz, beyazın üstüne bu sefer siyah gelecek. Yani bir siyah, bir beyaz şeklinde devam ediyoruz. Şu, şimdi bu beyaz siyah olacak. Bu beyaz olacak. Pardon. Örneği takip edersek. Evet, bu siyah oluyor arkadaşlar. Bir siyah, bir beyaz. Beyazın üstüne siyah gelecek.
Bir beyaz, bir siyah, bir beyaz, bir siyah. Yani buradaki alttaki beyazların üstüne siyah, beyazların iki yanına da beyazın iki yanına da beyaz gelecek böyle. Yani şu şu şekilde, şu şu an şu iki beyazlardayız. Bir beyaz, bir siyah şeklinde bu sırayı da böyle tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, bir siyah, bir beyaz şeklinde bu sıramız da böyle bitmiş oluyor arkadaşlar. Başlangıç noktasına geldik. Şimdi şu noktadayız. Bir beyaz, üç siyah yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk sıramızı, ilk ilmeğimizi beyaz yapıyoruz. Sonrakileri siyah yapıyoruz. iki. Üçüncüye gelmeden beyazı şöyle geçirelim. Evet, şimdi beyaz yapıyoruz. Burası başlangıç noktası. Şöyle arkadaşlar. Bir beyaz, üç siyah. Şimdi siyah alıyoruz. Bir, iki, üçüncü siyahımızı da yaptık. Şimdi beyaz yapıyoruz. Bakın örnek olmaya başladı. Evet arkadaşlar. Şu an bu sıradayız. Böyle üç siyah bir beyaz şeklinde bir bu sırayı örüyoruz. Sonraki sırayı da aynı şekilde örüyoruz. Yerde şurada iki tane aynı şekilde örülmüş olan var. Şöyle yakından göstereyim bakın. Şimdi şu an bu sıradayız. Bundan sonra bir, sıra, bir sıra daha aynı şekilde üç siyah bir beyaz şeklinde devam ediyoruz örgümüze. İki sıra örmüş oluyoruz yani. Şimdi siyah, bir, iki, üçüncü siyahımızı yapmadan beyazı içinden geçiriyoruz. Şimdi beyaz yapıyoruz. Böyle yapmamın da bu arkası böyle kısa kısa duruyor. Normalde yapsam buradan buraya bayağı bir iplik uzayacak. Ben böyle arada kıstırıyorum arkadaşlar. Yani burası böyle daha düzgün duruyor. Şöyle bakın tersten.
Yani daha düzgün duruyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde iki sıra örüyoruz. Evet arkadaşlar, ben iki sıra bu şekilde yaptım. Şimdi başlangıç noktasındayız. Şimdiki sıramız şu iki taneyi yaptık. Şimdi bir beyaz, bir siyah yapacağız arkadaşlar. Şu an beyazdayız. Beyaz olanı siyah yapıyoruz. Şimdi beyaz, siyah, beyaz, siyah, beyaz. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğiz. Başlangıç ipimiz bu araya karışmış. Neyse sonra hallederiz. <clears throat> Şimdi şuradayız. Şu iki beyazı, şurası bir siyah, bir beyaz, bir siyah, bir beyaz, bir siyah, bir beyaz. Evet bakın arkadaşlar, örneğimiz ortaya çıkmaya başladı. Bu şekilde bu sırayı tamamlıyoruz. Evet, bu sıramız da bitti. Şöyle arkadaşlar. Şimdi şu en sondaki beyazı yapacağız. Yani bir beyaz, üç siyah şeklinde. Şimdi şu siyah beyaz olacak. Bu beyazı siyah yapıyoruz. Şimdi beyaz yapıyoruz. Bir siyah, iki siyah, üçüncüyü de siyah yapıyoruz. Ve burayı beyaz yapıyoruz. Bakın modelimiz oluştu. Aynısı. Bir, iki, üç siyah, bir beyaz. Bir, iki, üç siyah, bir beyaz. Bakın. Bu şekilde bu sırayı da böyle tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet. Ben bu sırayı da bitirdim. Şimdi arkadaşlar beyaz ipimizi kopartabiliriz.
Şöyle birazcık uzun bırakalım. Evet. Şimdi siyah ipimizle devam ediyoruz. Düz örüyoruz arkadaşlar siyah ipimizle. Hep hepsini siyah yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi siyah istenilen boyuta gelene kadar şu, şu biçimde örüyorsunuz. Ben buraya on sıra örmüştüm. Ya dokuz ya on sıra. Ondan sonra kesmelere geleceğiz arkadaşlar. Şurada gördüğü gibi kesmeler var. Şurada, şurada. Buralarda kesmeler var. Bu kesme yerlerine kadar on sıra örüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben on sıra siyah ördüm düz olarak. Şimdi kesmelere sıra geldi. Kesmeleri nasıl yapıyoruz? Şimdi örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ördük. altı. Şimdi arkadaşlar kesmemizi şuradaki birinci değil, ikincinin şöyle arkasından doğru, yani öndekinden değil arkasındakinden birlikte ikisini bir içinden bir tane çıkartıp kesiyoruz. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz örüyoruz normal. yedi ve sekizinci ilmeklerin içinden bir tane ilmek çıkartıp ikisini bir kesiyoruz. altı tane ilme örüyoruz. üç, dört, beş, altı. Şimdi yedi ve sekizinci ilmelerin ikisinin içinden bir geçirip çıkarttık. iki, üç, dört, beş, altı. yedi ve sekizincinin içinden ilk yediyi almıyoruz. sekizincinin içinden yedinci ile birlikte ikisini bir kesiyoruz. Tersten doğru. O zaman kesmelerimiz daha düzgün duruyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
yedi ve sekizinci içinden geçirip bir tane çıkartıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Kesmelerin ilk sırası bitti. Şimdi beş tane düz örüyoruz. üç, dört, beş. Demin altı tane düz örüp yedi ve sekizinciyi kesmiştik. Şimdi beş tane örüyoruz. altı ve yedinci ilmeleri yine aynı şekilde kesiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. altı ve yedinci ilmeleri ikisini bir kesiyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Demin beş düz yapmıştık. Şimdi dört, iki, üç, dört tane sayıyoruz. beş ve altıyı birlikte kesiyoruz. Bu sırayı da böyle devam ediyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş ve altıyı birlikte kesiyoruz. Şimdi kestikçe tabii ki e, dönmemiz de biraz zorlaşıyor. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Misinalı şişimizi şöyle çıkartıyoruz. Şöyle birazcık rahatlık açısından, örmek açısından şöyle çıkartıp çıkartıp böyle örüyoruz. O zaman dönmelerimiz daha kolay oluyor. Evet. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırada bitti. Şimdi şöyle şişimizi itikleyip şuradan bir yerden birazcık çıkartalım. Rahat dönmemiz için. Burası başlangıç noktamız. En son dört düz yapmıştık. Şimdi üç, iki, üç düz yapıyoruz. dört ve beşi kesiyoruz. bir, iki, üç, dört ve beşi kesiyoruz. bir, iki,
Anne ben.
üç. Evet arkadaşlar, bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi iki düz, bir kesme yapıyoruz. Sayılar azaldıkça dönmek de zorlaştı. İki tane yapıyoruz. Bir tane kesiyoruz. Bir, iki tane yaptık. Bir tane kestik. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, sıra sonuna geldik. Şimdi bir düz örüyoruz. Bir kesiyoruz. Bir düz ör. Bir kesiyoruz. Bir düz. Bir kesme. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet. Sıra sonuna geldik. Şimdi en son bir düz bir kesme yapmıştık. Şimdi iki iki kesiyoruz hep. Bir kestik. İki kestik. Tabii bayağı bir dönmek de zor oldu. Zorlanmaya başladık. Şöyle şişimizi çekiyoruz. Kesmeye devam ediyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz.
Toplamda sekiz tane ilmek kaldı arkadaşlar. Son sıramızdı. Şimdi ipimizi biraz uzun kesiyorum. Dikkatli bir şekilde ilmelerimizi çıkartıyoruz. İlmelerin içinden ipimizi geçiriyoruz. Burayı böyle tutuyoruz arkadaşlar, kaçmasın içeri diye. Çünkü en son orayla ipimizin içinden geçireceğiz. Şişler biraz ses çıkartıyor, kusura bakmayın. Son üç ilmenin de içinden ipimizi geçirdik. Ve yavaşça çekiyoruz. Başlangıç ipimizi de çıkartalım. Takip sıra, sıra takip ipimizi. Şimdi bunun içinden ipimizi geçirdik arkadaşlar. Çekiyoruz. Evet. Çeviriyoruz şimdi. Buradaki fazlalık ipimizi iç tarafa geçirdik. Şuradan bir tane ilmeğin içinden ipi böyle düğümlüyoruz ve sıkılaştırıyoruz çıkmasın diye. Evet arkadaşlar, o ipi sonradan keseceğiz. Buraya pomponumuzu bağlayıp şu şekilde pomponumuzu bağladıktan sonra ipimizi orada arkalarda ilmeklerin içinden geçireceğiz. Şu başlangıç ilk yaptığımız yer. Bunu da tığımızın yardımıyla içinden geçirelim.
Evet. Fazlalık ipimizi de kesiyoruz. Ve şapkamız bitmiş durumda. En son pomponumuzu yapıp buraya ekliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.